Merhaba sevgili öğrenciler. Çarpanlar ve katlar konumuzla alakalı ilk testimize başlamadan önce şuradaki anahtar bilgilerle bir neler bildiğimizi, neler öğrendiğimizi hatırlayalım. Anahtar bilgilerde bakın ne diyor? Sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayılar diyorduk. Evet, sadece kendisine ve bire bölünecek. En küçük e, asal sayımız neydi? Burada da vermiş iki. Sadece çift ve en küçük asal sayımız iki idi. Yani ikiden başka çift asal sayı yok. Daha sonra üç, beş, yedi, on bir ve on üç diye gidiyordu. Peki bir asal sayı mıydı? Hayır, değildi. Zaten ikiden başlıyordu. Asal sayılar içinde ikiden başka çift sayı yoktur. Evet, bunu da söyledik. Her pozitif tam sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu iki doğal sayıdan her birine o sayının çarpanı ya da böleni denir. Mesela on beş sayısı. Aklımıza ilk ne geliyor? Diyelim ki üç ile beşin çarpımı. Yani on beşin çarpanları neler diyoruz o zaman? üç ve beş. Aynı zamanda bölenleri de üç ve beştir diyoruz. Bunu özetlemiş. Buraya bakalım, bir doğal sayının asal çarpanları ile asal çarpanlarının sayısı farklı kavramdır. Evet. Yani çarpanları mesela on beşin üç vardır, beş vardır, başka mesela on beş kere bir de on beş yapar. Peki bunlar asal çarpan mıdır aynı zamanda, ona bakalım. üç asaldır. Evet, asal çarpandır. beş asaldır, asal çarpandır. Ama on beş asal değil, sadece çarpanıdır diyoruz. bir, bir asal mıydı? Hayır, ona da sadece çarpanı diyoruz. Burada da kırk beş sayısının bakın asal çarpanlarını vermiş. Peki iki doğal sayının ortak bölenleri sadece bir ise bu iki doğal sayıya ne diyorduk? Aralarında asal. dört ile dokuz. Tek ortak noktası ne? dört ile dokuz. Mesela iki, dört. dördün bir çarpanıdır ama dokuzun bir çarpanı mı iki? Hayır. Başka mesela üç düşünsek dokuzun bir çarpanı ama dördün çarpanı mı? Hayır. E dört ile dokuzun ortak bir e, çarpanı hangisi? Sadece bir var değil mi arkadaşlar? O zaman dört ile dokuzun sadece ortak çarpanı bir olduğu için dört ve dokuz aralarında asaldır diyoruz. Bunu da hatırlayalım. Bir bütün sayma sayıları ile aralarında asaldır. Bütün sayma sayıları mesela bir ile üç aralarında asal, işte bir ile yedi aralarında asal, bir ile on beş aralarında asal, bir ile yirmi aralarında asaldır diyoruz. Evet, gelelim sorularımıza. yirmi sekiz sayısının kaç tane çarpanı çift sayıdır? Çarpanı. Çarpanlara bakalım yirmi sekizin. Mesela bir var, yirmi sekiz var. bir kere yirmi sekiz değil mi? iki, iki kere on dört yirmi sekiz yapar. Başka? üç ile var mı? Yok. dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi kere dört var. Aynı zamanda dört kere yedi. Başka? Düşünüyor, düşünelim. Yok. Kaç tane çarpanı çift sayıdır? Bakalım bunlardan hangileri çift? yirmi sekiz var. on dört var. Bakın dört var. iki var. O zaman bir, iki, üç, dört kaç tane çarpanı çift sayıdır? dört.
Gelelim ikinci sorumuza. üç yüz altmış sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli. Şöyle bir bölme algoritması yapıyorduk hatırlıyorsanız. Bunu önce en küçük asal sayıdan başlıyorduk mesela ikiden. üç yüz altmış çift olduğu için ikiye de bölünür. Yazıyorum. üç yüz altmışı ikiye böldüm. yüz seksen. ikiye böldüm. doksan. Tekrar ikiye böldüm. Hep ikiye bölünebiliyor. Devam ediyorum o yüzden kırk beş. Şimdi kırk beş tek bir sayı. ikiye bölünmüyor. O zaman üçe geçelim. ikiden sonraki asal sayımız. kırk beş üçe bölünür. Evet. on beş. Tekrar üçe bölebilirim. beş. Peki beşi üçe bölebilir miyim? Hayır. Artık diğer asal sayıma geçeyim. üçten sonraki asal sayım beş. beş beşe böldüm bir. bire ulaştığım zaman bırakıyordum. Peki kaç tane? Şimdi yazalım. iki var çarpanı. üç var. beş var. Kaç tane iki var? bir, iki, üç. Hemen kulağına yani iki üzeri üç yazıyordum. üçten kaç tane var? iki. Hemen kulağına iki yazıyordum. Üstüne yani. beşten bir tane var. O halde doğru cevabımız evet Denizli, gördüğünüz gibi. üçe bakalım. Hangisinin asal çarpanları sadece üç ve beş değildir? Yani üç ve beşten başka bir asal çarpanı hangisinin vardır? on beşe bakalım. Şu bölme algoritması ile çarpanlarını bulalım. ikiye bölebilir miyim? Tek sayı olmaz. ikiden sonra üç geliyor. üçe bölünür. on beş, beş. beşi üçe bölemem. üçten sonraki asal sayım beş. bir kaldı. Böyle bırakıyordum. Bakın bunun üç ve beş. Ama diyor ki sadece üç ve beş değildir diyor. O zaman on beş olamaz. otuza gelelim. Çift bir sayı iki ile başlayabilirim. otuzu ikiye böldüm. on beş. on beş tek oldu. ikiye bölemem. O zaman üçe geçeyim. beş. beşi beşe böleyim. bir ulaştım. Bakın iki var, üç var, beş var. Sadece üç ve beş değil. Evet, doğru cevabı bulduk sanırım ama diğerlerine de bir bakalım. kırk beş ikiye bölünmez. Tek sayı. Hemen üçe geçelim. on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Bıraktım. Evet, sadece üç ve beş görüyorsunuz. yetmiş beş. ikiye bölemem tek sayı. üçe geçtim. yirmi beş. üçe bölemem yirmi beşi. beşe geçeyim o zaman. beş. beşi beşe bölerim. bir. Bu şekilde bırakırım. Bakın burada da sadece üç ve beş çıktı. Hangisinde üç ve beş çıkmadı? Bursa. Tabloda verilen sayı çiftlerinin aralarında asal olanlarının bulunduğu bölüm boyandığında hangisi oluşur? Yani aralarında asal olanları boyayacakmışım. Bakalım. bir ile dört aralarında asal mıdır? Bakın bu şurada bir notum vardı. Bir bütün sayma sayıları ile aralarında asaldır. O halde bu kutuyu boyayacağız. Boyayacağız. Bu olabilir. Boyalı değil. Bu elendi. Boyalı olabilir. Olabilir.
ikiye gelelim. iki ve altı. Şimdi iki çarpanlar neler? bir var, iki var. altının ne var? bir, iki, üç, altı vardır değil mi? Peki iki ile altının sadece bakalım ortak bir mi var? Hayır, iki de var değil mi çarpanı? Ama aralarında asal neydi? Sadece bakın bir olacaktı ortak. O zaman iki ile altı aralarında asal değil. iki boyasız olacak olabilir. Boyamış C şıkkı gitti. Boyamış D şıkkı da gitti. Bakın doğru seçenek A zaten. Peki mesela üç ile ona bakalım. üç, on ortak bir şeyleri var mı birden başka? üçün üç ile birdir. onun bir, iki, beş, ondur. Bakın sadece bir var ortak. dokuz ile on iki. Bakın üç vardır. Birden başka direkt üç gözümüze çarpıyor ortak. Bakın boyasız olacak. Gördüğünüz gibi diğer seçeneklerde A şıkkına uygun olacak. Evet, kırk beşinci sorudan devam edelim. otuz iki sayısının kendisinden küçük kaç tane pozitif çarpanı vardır? Şimdi mesela başlayalım. bir çarpı otuz iki, otuz iki yapar. iki çarpı on altı, otuz iki yapar. üç çarpı bir şey yapmaz. dört kere sekiz, otuz iki yapar. beş kere yok, altı kere yok, yedi, sekiz. Onu yazdık zaten, sekiz kere dört. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar on altıya geliriz. Sonra arada yine otuz iki çarpı bire dönmüş oluruz. Yani otuz ikinin çarpanları neler? bir, otuz iki, iki, on altı, dört, sekiz. Peki demiş ki kendisinden küçük kaç tane pozitif çarpanı vardır? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar. beş tanedir. Altıncı sorumuza bakalım. Pozitif çarpanlarının bir kısmı sırasıyla bir, iki, altı, dokuz, on sekiz olan sayı hangisi olamaz? Mesela bakalım pozitif çarpanların bir kısmını vermiş. otuz altının çarpanları mıdır bunlar? Mesela altı kere altı otuz altı yapar. Evet. iki kere on sekiz otuz altı yapar. Evet. bir kere otuz altı otuz altıdır. dokuz kere dört otuz altı yapar. Evet, bu olabilir. elli dörde bakalım. elli dört mesela altı kere dokuz elli dört yapar. Ee, veya on sekiz ile üç çarparız elli dört yapar. Yine çarpanların bir kısmı var elli dördün. Mesela iki kere yirmi yedi. elli dört de olabilir. altmışa bakalım. altmış iki kere otuz. Evet. altı kere on. Peki dokuz, dokuza neyi çarparsak altmış yapar? Yani altmışın bir çarpanı mıdır dokuz? Yok değil mi? on sekiz veya on sekize neyi çarparsak altmış yapar? Bir soru işareti. yetmiş ikiye bakalım. Evet, bir kere yetmiş iki yetmiş iki yapar. iki kere otuz altı yetmiş iki yapar. altı kere on iki yetmiş iki yapar. dokuz kere sekiz yetmiş iki yapar. on sekize dördü çarparız yetmiş iki yapar. E gördüğünüz gibi muamma olan neydi zaten? altmış. yediye geçelim. Bir e, kutu bir iki basamaklı sayısı üç ile aralarında asalmış. Kutunun yerine hangi rakamlar yazılabilir? Kutunun yerine ben bir yazsam. on bir ile üç. Aralarında asal oluyor mu? Evet. Mesela üç yazsam otuz bir ile üç aralarında asal mı? Evet. Sadece ortak bir var.
kırk bir. kırk bir ile üç aralarında asal mıdır? Yani sadece aralarında bir ortak vardır. altı, altmış bir ile üç aralarında asal mıdır? altmış bir ile üçün ortak bir noktası var mı birden başka? Yok. yetmiş bir ile üç aralarında asal mıdır? Evet. yetmiş bir ile üçün ortak bir noktası yoktur başka. dokuz, doksan bir ile üç aralarında asal mıdır? Evet. doksan bir ile üçün ortak bir noktası yoktur değil mi? O halde doğru cevabımız A olur. Peki mesela neden D şıkkı olmadı? D'de mesela beş var. elli bir ile üç. elli bir üçe bölelim arkadaşlar. bir kere üç, yedi görüyorsunuz. Bakın elli birin demek ki bir üç çarpanı da var. Çünkü üçe bölündü. Hatta ne çıktı? on yedi. Demek ki elli birin bir çarpanı üç var. Bakın e, birden başka bir de ortak noktaları ne çıktı? üç. O zaman bu aralarında asal olmuyor. Bu şekilde düşünüyoruz. Şimdi e, toplayalım önce şunların bir toplamını. üç, yedi, on iki, on sekiz, yirmi beş, otuz üç, kırk iki, elli iki. Yani o zaman yirmi altı bu olacak. yirmi altı bu paylaşacak. Peki mesela ben buraya bir tane Ali'nin önünde atıyorum beş olsun. beş ile bölünen kesinlikle bir sayı olacak diyor ya. dört ile bölünen de mesela sekiz alsam. on üç yaptı. Başka buraya da o zaman dört ile bölünen mesela şimdi sekiz aldık. dört kaldı değil mi? O zaman Ahmet'in önünde de dört olsun diyelim ki. beş ile bölünen on var. O zaman buraya da bir de on yazmam lazım. Şimdi burası on dört yaptı. Bir on ikiye daha ihtiyacımız var yirmi altı olması için. Mesela diyorum ki ben buraya üç alsam. on dört şu an on yedi yaptı. Bir de dokuza ihtiyacım var. O halde burası on üç yaptı. Bir on üçe daha ihtiyacım var. Toplamları yirmi altı olacak dedim ya. Bu şekilde bıraksam hem beşe bölünen var ikisinde de hem dörde bölünen var ve toplamları eşit. Peki bu şekilde bakalım. Aynı şey değiştirebilir. Bu Ahmet'in önünde, bu Ali'nin önünde de olabilir. Kesinlikle doğrudur demiş. altı sayısının yazılı olduğu masadaki tek sayıların çarpımı yirmi yedidir. Bakalım altı sayısı burada yazılı. Tek sayılar burada yedi ve beş. E yedi kere beş otuz beş. Bu kesin doğru değil. Yanlış. dört sayısının yazılı olduğu kart Ali'nin önündeki masadadır. E bakın Ahmet'te de olabilir değil mi? Bunu kesin bir şey söyleyemem. Bu da gitti. Ahmet'in önündeki masadaki sayıların toplamı yirmi altıdır. Aa, evet doğru. Ahmet veya Ali fark etmez. Kesinlikle yirmi altı mı? Evet, bu kesin doğru. Peki D şıkkına da bakalım. üç sayısının yazılı olduğu masada iki tane asal sayı vardır. Bakalım üçün yazılı olduğu masada bakın üçten başka asal yok zaten. Bu da yanlış. Gördüğünüz gibi doğru seçenek C oluyor. Peki on birinci sorumuza gelelim. Alanı kırk sekiz birim kare olan bir dikdörtgenin uzun kenarı kaç farklı doğal sayı değeri alabilir? Aslında burada size arkadaşlar şunu söylemek istiyor. kırk sekizin Ee, uzun kenarı dediği için e, kaç tane aslında çarpanı var. Onu bulun diyor ve onun sayısını işaretleyin diyor. Şimdi şöyle dikdörtgenler olsun. Uzun kenarı demiş. Mesela bire kırk sekiz olabilir mi? Evet. Efendim ikiye yirmi dört olabilir mi? Evet. üçe on altı olabilir mi? Evet. Başka işte dörde on iki olabilir mi? Evet. beşe olmuyor. Mesela altıya sekiz olabilir. Sonra sekize altı oluyor. Ama e, bu şekilde kısa kenar yani altı oluyor, sekiz oluyor. Şimdi sekizi aldık. sekiz var. on iki var. kırk sekiz var. yirmi dört var. on altı var. Bakın tekrar başa dönecek. Tekrar on ikiye dörde gelecek. İşte bunların tam ters çevrilmiş hali olacak. Evet, uzun kenar olarak bunları alabiliyorum ama buradan sonrakiler zaten tekrar başa dönmüş oluyor. O halde uzun kenarı kırk sekiz, yirmi dört, on altı, on iki ve sekiz olmak üzere bakın kaç farklı doğal sayı değeri alıyormuş? beş. Evet, farklı tarzda sorularımızdan mesela şu beşe bakalım. Diyor ki balonların üzerinde yazan sayılardan asal çarpan sayısı ikiden fazla olanlar patlatılacaktır. Asal çarpan sayıları. Hemen bölme algoritmasıyla balonlarımızın kaç tane asal çarpan olduğunu bulalım. altmış dört ikiye böldüm otuz iki, ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. E, bakın sadece bunun asal çarpanı ne çıktı? iki. Bir tane var. Peki yetmişe bakalım. Şuraya yapabiliriz. ikiye böldüm otuz beş. üçe bölemem. beşe geçtim yedi. yediyi yediye böldüm bir. Bakın iki, beş, yedi kaç tane çıktı bunda da? üç tane. Şunu bir tane diyelim. yüz yirmi. ikiye böldüm altmış. ikiye böldüm otuz. ikiye böldüm on beş. ikiye bölemem. üçe geçtim beş. beşe geçtim bir. iki var, üç var, beş var. Burada da kaç tane var? üç tane. yüz otuz beş. ikiye bölemem tek sayı. üçe bölebilirim. kırk beş. üçe geçtim. Tekrar on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Bakın üç ile beş. iki tane çıktı bunda da. yüz kırk dört. ikiye böldüm yetmiş iki. ikiye böldüm otuz iki. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir bıraktım. iki ve üç var. iki tane. Diyor ki ikiden fazla olanlar. ikiden fazla kim vardı? Şu mavi ile yeşil vardı değil mi? O zaman şişmiş halde kalır diyor. Bunlar patlatılır. Hangileri şişmiş halde kalır? Kırmızı, mor, turuncu. Kırmızı, mor, sarı ya da işte.
Ceyhan. Cevabımız C seçeneği. Şimdi başka bir soruyla devam edelim yine seçici olacak şekilde. Ee, yukarıda sistemde sayılar çift, tek, çift asal, tek asal durumlarına göre kare, yuvarlak, işte büyük çarpı ve artı sembolleri ile eşleştirilmiş. Bu bilgilere, bilgilere göre sayının her bir basamağındaki sayının çift, tek, çift asal, tek asal durumlarını sembollerle göstermişler. Yani işte sayı çift asal sayıysa böyle gösteriyormuşuz bu sembolle. İşte tek sayıysa yuvarlakla gösteriyormuşuz. Peki demiş buna göre soruya bakalım. Yukarıdaki bilgiler doğrultusunda aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım şimdi. beş nedir? Şöyle bakalım. beş. Çift asal mı, tek asal mı, çift sayı mı, tek sayı mı? Nedir beş? Tek asal sayıdır değil mi? O zaman nereye gösterebilirim? Tek asal sayı artı olabilir. Sonra iki. ikiye bakalım. iki nedir? Çift asal sayıdır değil mi? Büyük çarpı ile göstermem lazım. Evet, doğru. Peki yediye bakalım. Tek tek basamak basamak bakıyoruz. yedi. yedi nedir? Tek bir asal sayıdır değil mi? O zaman artı olması lazım. Evet, doğru. Peki dörde geldim. dört nedir? dört bir çift sayıdır. Kareyle göstermem lazım. Evet, burada doğru söylemiş. Bu doğru. Peki B seçeneğine bakalım. üç var. üç nedir? üç tektir ve asal sayıdır değil mi? Artı ile gösterilmesi lazım. Doğru. Peki yuvarlak ya da şu dokuza bakalım. dokuz nedir? dokuz tek bir sayıdır. Yuvarlakla gösterilmesi lazım. Evet, tek sayı yuvarlakla göster demiş. Bu da doğru. altıya bakalım. altı nedir? Çift bir sayıdır. Çift sayı neyle gösteriyormuşum? Kareyle. Bakın altıyı da bu şekilde göstermiş. bir. bir nedir? Tek bir sayıdır. Tek sayıyı neyle gösteriyordum? Yuvarlakla. Bakın yuvarlakla göstermiş. Bu da doğru. Peki gelelim C seçeneğine. sekiz. sekiz çift bir sayıdır. Asal değildir. Çift sayı neyle gösteriyormuşum? Kareyle. Bakın kareyle göstermiş. Doğru. dört de aynı şekilde değil mi? Çift sayıdır. Bunu da kareyle gösterecek. E, dört yine aynı şekilde kareyle gösterecek. Peki iki çift asal sayı değil midir? Çift asal sayı neyle gösteriyordum? Çarpıyla. Ama bu kareyle göstermiş. Burada bir yanlışlık var. Peki D seçeneğini de inceleyelim. Tek sayı. Bir tek sayı. Evet. Neyle gösteriyormuşuz tek sayıyı? Şu e, yuvarlakla görüyorsunuz. Evet, yuvarlak yapmış. Doğru. Peki iki çift asal sayı değil mi? Çift asal sayı neyle gösteriyordum? Şu çarpı işaretiyle. Doğru. Peki dört. dört çift sayıdır. Çift sayı neyle gösteriyordum? Kareyle. Doğru yapmış. dokuz tek sayı yuvarlakla gösteriyordum. Doğru yapmış. O halde hangisi yanlış? C seçeneği.